Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Profesör Doktor Mustafa İmren, Ziraat Fakültesi Dekanıyım. Aynı zamanda e, Teknokent e, Genel Müdürü, Teknoloji Transfer Ofisi Müdürü olarak görev yapmaktayım. Bugün bu etkinliği düzenleyen kurum olarak, yani Teknoloji Transfer Merkezi olarak buradayız. Sizleri burada görmek bizleri mutlu ediyor. Daha doğrusu e, öğrencilerimizi, girişimcilerimizi, akademisyenlerimizi burada görmek, projeleriyle bir, burada olması bizleri mutlu ediyor. E, açılış konuşmasında da bahsettim. Toplamda iki yüz doksan iki tane başvuru, proje başvurusu oldu. Ön, ön inceleme sonucunda iki yüz yetmiş dokuz tane projemiz sergilenmeye, burada yarışmaya hak kazandı. İnşallah güzel bir yarışma ortamı olacak. Değerlendirme jürisindeki hocalarımızın objektif bir şekilde süreci işletmesiyle birlikte bizler de hak edenin kazanacağı bir proje pazarı olmasını amaçlıyoruz.
Bu yıl üniversitemizde yedincisi düzenlenen Bolu Düzce Ar Ge Proje Pazarı hakkında neler söylemek istersiniz?
E, proje pazarları gerçekten de <clears throat> özellikle öğrencilerimizin ve akademisyenlerimizin proje yazma ve proje kültürünün bu ekosisteme dahil olmalarının önünde önemli bir kilometre taşı olarak görüyoruz. Çünkü buradan edinilen tecrübelerle bu söz konusu projeler daha ileride TÜBİTAK projelerine veya sanayi projelerine, işte TAGEM, Avrupa Birliği projelerine dönüştürme imkanı, bunlar için bir altyapı oluşturacağını düşündüğümüz için bu, bu yönüyle çok önemli görüyoruz. Bir de proje pazarlarında özellikle girişimciler boyutuyla etkileşimin olması, bu ekosistemdeki paydaşların bir arada olması, sanayiciyle e, akademisyenlerin, girişimcilerin bir arada olması, e, öğrencilerin e, bir arada olması, bu etkileşimin sağlanması ve fikirlerin yaygınlaştırılması açısından bizim için çok kıymetli.
Ar Ge Proje Pazarı gibi etkinliklerin öğrencilerin proje yazma kültürünü yaygınlaştırması açısından önemini e, nasıl görüyorsun?
E, kesinlikle bu biraz önce de bahsettiğim gibi o etkileşimin sayesinde, ekosistemdeki partnerlerimizin, paydaşlarımızın etkileşimi sayesinde özellikle akademisyen ve öğrenci tarafındaki sinerjik etkinin daha yüksek olacağını, impact etkinin daha yüksek olacağını, bunun da daha bahsettiğim üzere başta TÜBİTAK olmak üzere ulusal ve uluslararası düzeydeki ölçeklerde fonlardan yararlanacak projeleri geliştirmesi noktasında bir mihenk taşı olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.